Francis Tocqueville, Dışişleri Bakanlığı'na kadar yükselmiş bir siyaset adamıydı. Fransa'da demokrasinin uygulanması sürecinde yaşanan sorunlar nedeniyle Amerika Birleşik Devletleri'ne giderek buradaki demokrasiyi gözlemlemiş ve ülkesine döndükten sonra Amerika'da Demokrasi isimli meşhur kitabını yazmıştır. Kitabında ekonomik gelişmeyle sosyal yapılar arasındaki ilişkileri, Amerikan toplumunun özelliklerini ve Avrupa toplumlarına kıyasla farklılıklarını karşılaştırmalı olarak ele almış ve bununla karşılaştırmalı siyaset biliminin ilk önemli sonuçlarını ortaya koymuştur. O, Comte ve Marx gibi genellemelerden kaçınır ve toplumların özüne bağlı bazı nitelikleri belirler. Siyasal rejimlerin çokluğuna dikkat çeker. Amerika'da Demokrasi ismini verdiği kitabında cevaplamaya çalıştığı temel soru şudur: Amerika'da demokrasi neden liberaldir? Fransa üzerine yazdığı Eski Rejim ve Devrim isimli kitabında cevabını aradığı Fransa, demokrasiye doğru bir evrimin akışında özgür bir siyasal rejimi korumada neden bu kadar sıkıntı içindedir sorusudur. Aslında Tocqueville, ülkesinde demokrasinin kurulması sürecinde sıkıntıları, zorlukları yaşamakta ve bundan üzüntü duymaktadır. Amerika'da bunun başarılmasının ve sonuçlarının ne olduğunu araştırmak istemesi ve ülkesine dönünce bunu bir kitap halinde yayınlamasının pratik bir amaca yönelik olduğu açıktır. Onun gözünde demokrasi, şartların eşit hale getirilmesi, toplumsal eşitlikte kalıtımsal farklılıkların olmaması ve bütün uğraşların, bütün mesleklerin, bütün saygınlıkların ve bütün şereflerin herkese açık olmasıdır. Herkesin yöneticilerin seçimine ve otoritenin kullanımına katılabilmesi demokratik toplumun ifadesidir. Tocqueville, Comte ve Marx'ın aksine geçmiş tarihin katı yasalar tarafından yönetilmiş olduğuna, bütün insanlığın aynı çizgide geçeceğine ve gelecek olayların önceden belirlenebileceğine inanmaz. Tarihi ortadan kaldırmaya değil, onu anlaşılır kılmaya çalışır.